Herkese selamlar arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber yeni gelen aracı kontrol ediyoruz. Yeni eklenen araç galiba son araç. Başka bir araba eklenmeyecek büyük ihtimalle. Bu arabadan başka bir araba bu sezon, yaz sezonu bitti. Biliyorsunuz yaz güncellemesi de yirmi bir adet araba gelmişti. Yavaş yavaş ekliyorlardı ve çoğunu eklediler. Yani büyük ihtimalle bundan sonra yani bundan sonra araba gelmeyeceğini sanmıyorum. Yani geleceğini de sanmıyorum. Çünkü yeni gelen arabamız bu arkadaşlar. Görüyorsunuz Karin Previon. Yani bu gelmiş arkadaşlar. Bayağı güzel bir araba. Bu arabayı alacağız, modifiye yapacağız. Zaten büyük ihtimalle bu araba şu araba tarzındadır diye düşünüyorum. Şurada bir araba daha var. Bir dakika onu da size göstereyim. Ben bunu düşündüm. Yani bunun tarzında bir şeydir diye düşünüyorum. Bakalım aracımızı almışız zaten, aracımız burada duruyor. Alacağız, modifiyesini yapacağız. Nasıl bir şey durduğunu veya nasıl bir şey olduğunu bakacağız kardeşlerim sizlerle beraber. Umarım güzel bir şeyler yaparız bu arabayı. Bakacağız şimdi. Önce arabamıza binelim kardeşlerim. Aracımıza bindik ve aracımızı şimdi e, modifiye yerine götüreceğiz. Aracımızı orada modifiyesini yapacağız. E, İnşallah güzel bir araç olur diye düşünüyorum. Çünkü bayağı para verdik bu arabaya. Bayağı para döktük az önce. Bakalım nasıl olacak. Evet, yeni garajımıza gelelim. Yeni garajımızda bu arabamızı modifiye yapalım. Bakalım bir araba olacaksa inşallah olur. Evet arkadaşlar, şimdi garajımıza geldik. Şimdi garajımıza geldikten sonra dediğim gibi şurada şu basacağız, içeri geleceğiz. Yeni arabamız bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi ve bayağı güzelmiş. Hemen şu arabayı bir modifiyelemeye başlayalım. Öncelikle armusunu ekleyeceğiz. Ondan sonra brakesini ekleyeceğiz. Ondan sonra bumperesini, yani ön tamponlarını falan ekleyeceğiz. Yine galiba aynı şekilde bir şeyler oluyor sanırım. Yani bir şeylere benzemeye başladı. Enginesini, yani burada hızını falan ekleyeceğiz. Ekleyelim kardeşlerim. Bir de koruma falan koyacak herhalde. Da, tamam, şöyle bir şey oldu. Da motorun koruması oldu. Daha iyi oldu. Sağlam koruma. Böyle daha güzel oldu motorumuz. Egzozlara bakalım. Oy, bu egzozlar. Bu egzozları beğendim. Bu egzozlar daha güzelmiş. Şurasını alayım. Bu arabayı daha önceden denemedik ama bayağı manyak bir araba görünüyor. Bakalım neler yapacak bize. Bugün eklendi büyük bu araba. Yani başka, yani öyle yoktu orada. Ben görmedim.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Böyle güzel durdu. Koltuğu, kendi koltuğu daha güzel bence. Kendi koltuğu daha güzel olur. Benim fikrimce kendi koltuğu kalabilir kardeşler. Şu anlık bir şey göremiyorum arabanın yani özelliğini göremiyorum ama ilerleyen yerlerde belli olmaz, belki daha güzel bir araba olur. Şu anlık bir şey göremiyorum. Bir şey yok. Böyle güzel bence, böyle kalabilir. Aynen öyle. Tarz renk yapsak belki güzel duracak. Böyle güzel durmuş. Böyle güzel yapalım. Bir şeyler deniyor yani. Böyle olabilir. Arkadan yani önden nasıl duruyor bakacağız. Şöyle bir abartılı abartılı abartılı. Sonuna kadar gidelim, ne var mı sonra? Yokmuş. Abartılı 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 abartılı. Güzelmiş bu. Abartılı. Çok abartılı şeyler eklemeye gerek yok bence. Elimiz şeyler yapmaya çalışıyoruz kardeşler. Araba güzel görünsün. Shit mi dehşet. Vahşet mi vahşet. Ekleyelim. Turbo ekledik mi? Ekledik. Tekerleklerini ekleyeceğiz şimdi. Ne gelen tekerleklere bir bakalım. Daha güzel abi bu tekerlekleri.
Dedik. Ekleyelim. Ekledik. Mükemmel durdu arabamız. Bence arabamız güzel durdu. Beğenen şimdi arkadaşlara rica ediyorum, beğen butonuna basmayı unutmayın. Bunu da kararttık mı? O süper durdu abi. Evet, şimdi aracımızı öncelikle dışarıda bir kontrol edeceğiz. Karanlık değilse tabii ki. Karanlıkta dışarıda kontrol edemeyeceğiz yani karanlık. Güzel bir yere götürelim. Işıklandırması olan bir. Bakın abi şimdi arabanın içindeyiz ya, bakın şimdi. Arabanın içinde. Bakın kapıyı açabiliyorsunuz. Bak, gördünüz mü? Arabanın içindeyiz. Böyle açabiliyorsunuz. Yani aşağı inmenize gerek yok arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kendisi de yeter. Kimseye de öğretmesine yok. Arkadaşlar. Sadece bu tarz araba, arabalarda oluyor, bilginiz olsun. Şöyle yapalım. Öncelikle şöyle dursun. Kaldırdık yani. Bakın. Bayağı hızlı, bayağı güzel. Arabamızı bir kontrol edelim mi? Şöyle bir bakalım aracımıza. Arabamızı buraya çektik. Burası da biraz daha karanlık duruyor da ne yapak? Yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi on numara. Arabamız full yeşil oldu. Bayağı da tatlı oldu bence yeşil. Tatlı bence yeşil abi. Ama e, içime bir şey oturdu, onu yapmak istiyorum ya. Ortasını siyah mı yapsam acaba? Güzel durur mu? Abi o siyah yap. Şimdi oturdu abi. Şimdi ben gideyim oraya bir siyah vurdurayım buna. Kornası da güzel oldu. Burada döneceğiz abi. Dön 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 dön. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye gireceğiz. Şimdi orada dediğim gibi o içime oturdu, onu yapmam lazım. Yoksa ya arabadan neredeydi o? Bak. Değil de şu değil. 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 Var mı? Ali yapmamış.
Rengini göremiyorum ya. Renk yaptım. Böyle görebiliyorum. Aa, şu. Evet. Merak ediyordum. Bu da güzel. Farklı. Bu iyi arkadaş. Şimdi çıkalım. Şimdi arabamız güzel oldu. O yüzden kafam ona takılmıştı biliyor musunuz? Yani bak arabamız biliyor musunuz? Burnumun şuraları kaşınıyor da kaşımaya çalışıyorum. <laughs> Evet, dediğim gibi arabamız şu anda mükemmel oldu. Bakın altı yeşil falan filan. Güzel de kayıyor bu arada. Arabamız güzel kayıyor. Oy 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 oy. Güzel bir yarış arabası oldu bence. Mükemmel oldu. Buraya kadar izleyen kardeşlerim bir like'a abanabilirler mi? Like, yorum. Lütfen arkadaşlar destek çıkalım kardeşim. Araba gayet güzel. Uy, tampon gitti bak. Aman tanrım. Parça oldu. Uy. Bayağı iyi ya. Uy. Biraz da böyle sürelim kardeşlerim. Aman tanrım, suyun içine düştüm.
Merak ediyorum, içine kadar çalışıyor gerçekten. Bu sadece şu ibre gösteriyor. Geri ibre göstermiyor. Çöp. Ötekiler çöp arkadaşlar. Bu ibre gösteriyor ama. O da bozuk bozuk galiba. Bir aynı yere duruyor. Vallahi ibre sanki bozuk arkadaşlar. İbre sıkıntılı abi. Bakın buradaki ibre göstermiyor ama öteki ibre gösteriyor. Aman tanrım, su var orada. Ay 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 ay, ay, yok yok. Hadi bakın zor kurtarmışız. <laughs> Abi orada su var, su su. Bakın su var. Su var bakın. Su var abi, su. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan çıkmamız gerekiyor bir şekilde. Başka bir araba olsa bu suyun içinden gidebilirdi ama bu araba gitmez. Bu araba burada bile kalıyorsa suyun içinde nasıl kalır? Vay arkadaş, araba burada bile kalıyor yani, yapacak bir şey yok. Suyun içinde hayda hayda kalır yani bu araba. Mm-mm. Suyun içinde de kötü kalır. Bilginiz olsun. Şimdi burada sürmeye devam ki yapalım. Oğlum anam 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 anam. Limuzini gördünüz orada. Yeni şey oluyordu. Burada limuzin falan çıkıyor. Oyunu bilmeyen kardeşlerime söylüyorum. Orada limuzinin çıktığını gördünüz. Bilginiz olsun, orada limuzin çıkıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadardı. Videomuzu izlediyseniz like atmayı, ücretsiz bir şekilde abone olmayı, bize destek çıkmayı unutmayın. Arabamızı baktık, araba bir işe yaramıyor yani, öyle diyeyim size. Yani pek güzel bir araba değil diyebilirim yani. Hani sadece yeni gelmiş diye arabaya yaptık kardeşlerim. Dediğim gibi bu ne lan? Ben daha önceden böyle bir şeye denk gelmedim. Yeni geldim. Dediğim gibi daha önceden e, e, bu araba işinize yaramaz ya. Öyle diyeyim, almayın abi. Hani paranı çoksa alın ama benim işime yaramadı. Bilginiz olsun. Güzel değil. Hadi hoşçakalın.